Özel Zen Polikliniği işin uzmanını sunar.
Merhabalar, Doktor Yaprak Konakçı ben, medikal estetik hekimiyim. Bugün bir miktar yaşlanma sürecinde kişi olarak neler yaşıyoruz, neler hissediyoruz ve biz klinikte hekimler olarak bu konuda size nasıl yardımcı olabiliyoruz, ne tür restorasyonlar yapabiliyoruz, bunlardan bahsetmek istiyorum. otuz beş kırk yaş grubunda kişiler yavaş yavaş ciltlerinde artık volüm kayıpları olduğunu fark etmeye başlıyorlar. Özellikle şakak bölgesi, elmacık kemikleri, nazolabial bölgeler, gözaltı hatları, dudak volümündeki azalma, çene ve çene ovalindeki düzensizliklerle birlikte artık bu bölgeler bir miktar volüm desteğine ihtiyaç duyuyor. İşte bu zamanda özellikle hyaluronik asit bazlı dolguları tercih ediyoruz. Çünkü hyaluronik asit bizim bağ dokumuzda da bulunan biyo uyumluluğu yüksek bir dolgu maddesi. Belli bir süre orada kaldıktan sonra yumuşak bir şekilde erimeye başlıyor. Ortalama olarak da kişilere yaklaşık olarak sekiz ila on iki ay, bazen on altı ay geçerli olacak bir volüm desteği sağlıyor. Dolguları yaparken kişinin yaşlanma süreçlerini çok iyi değerlendirmek gerekiyor. Eğer hacim kaybının olduğu yerde kemik erimesi hakimse kemiği simüle eden, kemiği taklit eden yoğun volümdeki dolguları, yoğun dansitedeki dolguları tercih ediyoruz ve çoğu kez de kemik üzerine bırakıyoruz dolguları. Eğer hacim kaybının olduğu yerde yağ dokuda erime ve bağ dokuda incelme, azalma varsa o zaman yumuşak dokuyu taklit eden biraz daha orta volümdeki dolguları bazen kanülle, bazen enjektörle yumuşak dokunun içerisine değişik tekniklerle yediriyoruz. Eğer üst yüz bölgesinde cilt alanında, yani daha yüzeyde bir takım çökmeler hissediyorsak çok daha ince yapılı dolguları tercih ediyoruz. Yine bunlar için de özel teknikler var. Ama unutmayalım ki her ne tür anti-aging işlem yaptırtmayı planlıyorsak planlayalım. Lütfen doğru hekim, doğru klinik, doğru cihaz ve doğru ürün seçiminde bulunalım. Bütün bunlar tamamlandığı takdirde güzel sonuçlara ulaşmak mümkün. Herkese sağlıklı güzellikler diliyorum.
Özel Zen Polikliniği işin uzmanını sundu.